Kitap Saati programında bugün sizlere Plural Yayınları tarafından yayımlanan İslam Tarihine Giriş, Siret ve Halifeler Dönemi adlı kitabı tanıtacağız. Kitap, Hz. Peygamber'in İslam'ı insanlığa tebliğ ettiği dönemi ve ardından gelen Raşid Halifeler dönemini ele almıştır. Hz. Peygamber'in yaşadığı bölgenin coğrafi, tarihi, siyasi, sosyokültürel ve dini yapısı üzerinde duran ve Allah Resulü'nün soyu hakkında bilgiler veren kitabın yazarı Profesör Doktor Adem Apak. Sizleri yazarın İslam Tarihine Giriş bir kitabı üzerine yaptığımız sohbetimizle baş başa bırakıyoruz.
Bir dünya tarihi yazmak çok büyük bir sorumluluk gerektirir, çok büyük hacimli eserler gerektirir düşüncesiyle kitabımızın başlığını daha mütevazı bir şekilde İslam tarihine giriş anlamında adını bu şekilde koyduk ve kitabımızı iki bölüm içerisinde, birinci cildimizi iki bölüm içerisinde ele almaya çalıştık. Bunlardan birincisi Hazreti Peygamber'in hayatı ki biz buna Siyer-i Nebi diyoruz. İkincisi ise Hazreti Peygamber sonrası İslam tarihi süreci. O da Hulefai Raşidin dönemi, Emeviler, Abbasilerden önceki başlangıç 40 küsür yıllık bir döneme karşılık gelir. Biz buna dört halife dönemi adını da veriyoruz. Ancak biz kitabımızda 5-6 aylık bir halifelik gerçekleştirmiş olan Hazreti Hasan'ın halifeliğini de eklemek suretiyle Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Hazreti Hasan ile birlikte Hulefai Raşidin dönemini tamamlamış oluyoruz. Kitabımızın baş kısmı ise giriş bölümüne tekabül eder. Burada biz Siyer-i Nebi'ye giriş anlamında veya İslam tarihinin coğrafyasını tanıma anlamında İslam öncesi Arap tarihi ve kültürü başlığı altında Mekke'nin, Hicaz'ın, genel anlamda da Arabistan'ın tarihini, kültürünü, coğrafyasını ve bu coğrafyada kurulan devletleri açıklamaya çalıştık. İslam tarihini anlamak için İslam öncesi Arap tarihinin ehemmiyeti ve önemi üzerine de birkaç cümle kurmamız gerekiyor. Eğer İslam'ın önce muhatabı olduğu coğrafyada, sonra dünya coğrafyasında meydana getirdiği değişimleri, dönüşümleri, insanlığa kazandırdığı değerleri sağlıklı bir şekilde tespit edebilmek ancak İslam'dan önceki var olan durumun tespitiyle mümkündür. Acaba İslam öncesi dönemdeki hukuk, İslam öncesi dönemdeki ahlak, İslam öncesi dönemdeki iktisat nasıldı ki İslam bunları değiştirdi ve dönüştürdü? Bir örnek olmak üzere ifade etmek gerekirse, eğer İslam öncesi Arap toplumundaki ticari hayatı, iktisadi hayatı incelemek isterseniz, gördüğünüz husus şudur. Ticari hayat, iktisadi hayat esasında tam bir kumar ve faiz sisteminden müteşekkil bir hayattır. İslam öncesi ticari hayata baktığınızda ya alanın ya satanın aldandığı, ahlakın tamamen ortadan kalktığı bir ticaret söz konusudur. Bu tespiti yapmadan Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın "Men gashşena feleyse minna", bizi aldatan bizden değildir hadisinin ne anlama geldiğini bilemezsiniz. Efendim ticarette ufak tefek aldatmalar olabilir. Hayır, İslam öncesi Arap iktisadına, ticaretine bakarsanız tam bir aldatma sistemidir. Bunu tespit etmeden İslam'ın meydana getirdiği dönüşümü kavramamız mümkün değil.
Farklı etnik kökenden ve dinden insanların bir arada yaşamalarını sağlayan ilk ve en önemli örneğin Medine Sözleşmesi olduğunu söyleyen yazar Adem Apak, Hz. Peygamber'in hukuk ve adaletle bunu gerçekleştirdiğini söylüyor.
Siyer konularına girmeden önce İslam öncesi Arap hayatının tarihine, sosyal, kültürel hayatına ve ondan önce de dini hayatına bir yer ve bahis ayırdık. Çünkü İslam gelmeden önce Arap toplumu içerisinde Hristiyanlık var, Araplar arasında Yahudilik var, efendim Araplar arasında Mecusilik var ve çok yaygın olarak şirk inancı, putperestlik, Arapların el-vetheniye dedikleri inanç şekli söz konusu. Hazreti Peygamber'in de ilk muhatapları Mekke'de Mekke müşrikleri oldular. Bunlarla mücadele edildi, bunlarla müzakere edildi, bunlarla münakaşa edildi ve din Mekke'de belli bir olgunluğa, vahiy, ayetler inmekle belli bir noktaya geldikten sonra artık Mekke'de müşriklerin Müslümanlara itaati temin edilemeyince hicret gerçekleştirildi ve Medine döneminden bahsediyor olduk. Mekke dönemi başlığı altında Hazreti Peygamber'in yakın ataları, Mekke şehir devletini kuran Kusay bin Kilab'dan başlamak üzere Abdümenaf, kabilesine adını veren Haşim, dedesi Abdülmuttalip ve babasının Amine ile evliliği, Hazreti Peygamber'in çocukluğu süreci ve daha sonraki dönem Hazreti Peygamber'in ilk vahiy alması, miladi 610 yılıyla birlikte Mekke döneminin tebliğ faaliyetinin başladığını görüyoruz. Mekke müşriklerinin tebliğe karşı mücadeleleri, dinin yayılmasını engelleme, Hazreti Peygamber'in Müslümanlarla bunlara karşı mücadelesi ve daha sonra Habeşistan hicreti, Taif ve Yesrib ile ilişkiler noktasında Medine'ye hicret bir dönüm noktası oluyor. Hazreti Peygamber döneminin ikinci kısmı Medine dönemidir ve asıl Müslümanların mücadeleleri burada gerçekleşecek. Medine toplumunun kuruluşu, oluşumu, Ensar Muhacir kardeşliği, Medine'de bulunan Yahudilerle birlikte kurulan sosyal hayat, toplumsal hayatın düzenlenmesi, hukuk, Medine Sözleşmesi. Medine Sözleşmesi bir arada yaşamanın Hazreti Peygamber tarafından bizzat bütün insanlığa gösterilmiş olan en güzel örneğidir. Allah Resulü Müslümanlara başka din, başka etnik kökene sahip olan insanlarla bir arada yaşamanın nasıl olacağının hem teorisini hem de pratik örneklerini Medine'de sunmuştur. Medine Sözleşmesi yeryüzünde ilk yazılı sözleşmedir. Bu bize şunu ifade ediyor. Devletler ve sistemler ancak hukuk ile ayakta kalabilirler. Hukuk da ancak adalete dayalı ise insanlara huzur ve güven temin eder. Bunun en güzel örneğini Medine'de görüyoruz. Allah Resulü pekala Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde orada bulunan Yahudileri oradan uzaklaştırabilirdi.
Sadece Araplardan, Müslüman Araplardan müteşekkil bir toplum oluşturabilir idi. Dikensiz bir gül bahçesi oluşturabilir idi. Ama İslam eğer yayılacaksa, bütün dünyaya yayılmak hedefi varsa, başka din mensuplarıyla bir araya geldiklerinde Müslümanlar dinlerinin nasıl yaşandığını onlara göstermeleri gerekir. Bu da ancak birlikte yaşamakla mümkündür. İslam muhatap olduğu insanlara ya Müslüman olacaksınız veya buradan gideceksiniz. Ya Müslüman olacaksınız veya biz sizleri ortadan kaldıracağız şeklinde hiçbir zaman hedef gütmedi. Bizimle birlikte yaşayın. Müslüman olmanız da şart değil. Birlikte yaşayalım hukuk üzere, anlaşma üzere. Hristiyan olarak kalabilirsiniz, Yahudi olarak kalabilirsiniz ama biz sizlerin Müslüman olmanızı talep ediyoruz. Ama hiçbir zaman zorla Müslümanlık olmayacak. La ikrahe fi'd-dini. Dinde zorlama yok. Kimseyi zorla Müslüman yapamazsınız. Zorla Müslüman yaptığınız insanın adı münafık olur. Hristiyan olarak kalabilirsiniz. Yahudi olarak kalabilirsiniz. Bu mesajlar Medine'de verildi ve biz kitabımızda bu hususa çok uzun bahisler açtık. Bundan sonra Medine'de siyasi, sosyal ilişkiler, başka kabilelerle münasebetler, müşriklerle olan ilişkiler başlığı var. Yahudiler ile çevre civardaki Arap kabileleriyle ilişkiler. Tabir yerindeyse Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettiği andan itibaren Medine'de bir barış ortamını temin etmeye çalıştı.
Yazar, Hazreti Peygamber'in dönemin krallıklarına ve emirliklerine dine davet mektupları yazdığını ve o dönemin dünyasının İslam'dan ve Hazreti Peygamber'den haberdar olduğunu söylüyor.
Müslümanlar savaşmadılar mı? Evet. Ama Müslümanlar hiçbir zaman savaşı öncelememişlerdir. Savaşların büyük bir kısmı kendilerine düşmanlık yapıldığı için bunlara cevap kabilindendir. Dolayısıyla İslam ve Müslümanlar savaşmışlardır. Ama bu savaşı hukukun ve ahlakın kuralları içerisinde gerçekleştirmişlerdir. Allah Resulü esasında hedef olarak bütün insanları ve bütün insanlığı dine davet etmek hedefiyle gerçekleştirdi. Bunun için Arap Yarımadası'nda diplomatik mektuplar gönderdi. Habeş kralına, Sasani imparatoruna, Bizans İmparatorluğu'na, Arabistan'ın kuzeyinde ve güneyinde yarı bağımsız bölgelerini idare eden emirliklere davet mektupları gönderdi. Onlardan bir kısmı Müslüman oldular. Mesela Yemen'de, mesela Uman'da, mesela Bahreyn'de. Ama buna karşı daveti kabul etmeyen Sasani İmparatoru gibi, Bizans İmparatoru gibi krallar söz konusu. Habeş kralı Müslüman olduğunu beyan etti. Mısır idarecisi, Mukavkıs'ı elçiye iyi davrandı ama Müslüman olmadığını beyan etti. Dolayısıyla farklı tepkiler aldılar. Fakat şu gerçekleşmiş oldu. Allah Resulü vefat etmeden önce o dönemin bilinen dünyası İslam'dan, Müslümanlardan ve Hazreti Peygamber'den haberdar olmuş oldu. Arap Yarımadası içerisinde pek çok kabile, bir kısmı gönüllü olarak, bir kısmı siyasi anlamda Müslümanların hakimiyetine girdiklerini beyan ettiler ve Allah Resulü bütün bu vazifesini tamamladıktan sonra veda haccını gerçekleştirdi ve veda hutbesinde bütün insanlara vasiyet kabilinden o hutbelerini serdetti. Veda hutbesi esasında bir kitabın sonuç kısmı gibi Hazreti Peygamber'in 23 yıllık risaletinin bir değerlendirmesi mahiyetindedir. Veda hutbesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem niçin gönderildi, neler yaptı ve geride kalan Müslümanlara ne tür tavsiyelerde bulundu? Bulunduğu tavsiye şu: ey insanlar, bu çok anlamlıdır. Ey Müslümanlar demiyor. Ey ümmetim de demiyor. Ya eyyühennas, ey insanlar. Dolayısıyla bu çağrı kıyamete kadar bütün insanlarıdır. Ümmetine de diyor ki size iki şey bıraktım. Allah'ın kitabı ve benim sünnetim. Bunlara sarıldığınız müddetçe hem kurtulacaksınız hem de kurtaracaksınız.
Hz. Peygamber'in vefatından sonra başlayan siyasi ve sosyal karmaşanın halifeler dönemiyle giderildiğine değinen yazar Adem Apak, kitabında halifelerin Müslümanlık için verdikleri mücadelelerinden ve devlet düzenlemelerinden bahsediyor.
Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Müslümanlar yeni hayata adapte olma konusunda çok sıkıntı yaşadılar. Düşünün, başınızda Hazreti Peygamber var, problemleri Hazreti Peygamber çözüyor, vahiy devam ediyor, Cenab-ı Hak Hazreti Peygamberle irtibatı devam ediyor. Bu Müslümanlara müthiş bir zihin konforu sağladı.
Ama Hazreti Peygamber vefat edince Müslümanlar bir şok yaşadılar. Başlarında bulunan liderlerini, peygamberlerini, önderlerini, kendilerine bambaşka bir dünya sunan Hazreti Peygamber'i kaybettiler. İşte bu bocalamadan, bu sıkıntıdan ve bu krizden Müslümanları kurtaran Hazreti Ebu Bekir olmuştur. Tabiri yerindeyse peygamberli hayattan peygambersiz hayata, yani peygamberin liderliği anlamındaki hayata geçişi en güzel gerçekleştiren 2 yıllık dönemde hem Müslümanların varlığını hem Müslümanların birliğini temin edip Müslümanlara karşı gerçekleştirilecek olan saldırıları bertaraf eden, tabir yerindeyse Arap Yarımadası'ndaki siyasi birliği yeniden sağlayan Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyoruz. Hazreti Ebu Bekir'den sonra onun açtığı yolda Arap Yarımadası dışına gerçekleştiren fütuhatı devam ettiren ve Müslümanlara devlet kurduran ve Müslümanlara devleti tanıtan Hazreti Ömer dönemi söz konusu. Hazreti Ömer zamanında Müslümanlar doğuda ve batıda çok büyük fetih hareketleri gerçekleştirdiler. O dönemin iki süper gücü Sasani İmparatorluğu doğuda, günümüzde İran coğrafyasını idare ediyor, Irak topraklarını idare ediyor. O dönemin diğer süper gücü Bizans. Doğu Roma İmparatorluğu ise günümüzde Anadolu'yu, Suriye, Şam coğrafyasını, Mısır topraklarını kontrol altına almış durumda. Hazreti Ömer zamanında yoğun, güçlü ve başarılı fütuhat ile Müslümanlar Sasani İmparatorluğu'nu tarih sahnesinden sildiler. Ve Müslümanların doğuya doğru ilerleyişlerindeki en büyük engel Sasani İmparatorluğu'nun ortadan kaldırılmış olması, Müslümanların ta Emeviler döneminde Çin'e kadar gidecek olan yayılmalarının önünü açmıştır. Hazreti Ömer zamanında Bizans devleti ise Doğu Akdeniz'den, günümüzde sık sık haberlerde adını duyduğumuz Şam toprakları, Kıbrıs Hazreti Osman döneminde fethedildi ama Kıbrıs'ın etrafındaki bütün topraklar Hazreti Ömer zamanında fethedilecektir, edilmiştir. Esasında Hazreti Ömer isteseydi Kıbrıs'ı da fethedebilirdi. Ama Müslümanların denizcilik alanındaki tecrübesizlikleri ve Hazreti Ömer'in bu anlamda Müslüman askerleri riske atmama hassasiyeti Kıbrıs'ın fethinin biraz gecikmesine sebep olmuş ve hemen Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Osman döneminde fütühat gerçekleştirilecektir. Hazreti Ömer zamanında Müslümanlar kurumları oluşturdular.
Divan teşkilatı, adliye teşkilatı, yani adalet sistemi müstakil olma özelliği kazanmıştır. Hazreti Ömer'in Ömer'ün adilun, adil Ömer olarak bilinmesi, onun adaletli davranması kadar adalet kurumlarını ete kemiğe bürünür anlamında oluşturmuş olmasıdır. Yani Kanuni Sultan Süleyman dediğimiz gibi Osmanlı'da esasında İslam tarihinin kanunisi de, yani kanunları ortaya koyan, kurumları ihdas eden, kadılar tayin eden Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer zamanında Müslümanlar yeni bir adım attılar. İlk İslam şehirlerini kurdular. Müslümanların devleti diyebileceğimiz kurumlarıyla, kurallarıyla, müesseseleriyle, bürokrasisiyle kurulan devlet Hazreti Ömer döneminde kurulmuştur. Hazreti Ömer döneminden sonra gelen Hazreti Osman'ın halifeliği süreci yaklaşık 12 yıl sürmüş. Bu 12 yılın 6 yılı genişleme ve fütuhat ile alakalı tarih kayıtlarında Müslümanların en parlak dönemi olarak zikredilir. Nitekim Hazreti Osman zamanında Müslümanlar Maveraün Nehir, yani Ceyhun Nehri'ne kadar ulaşmışlar ve İslam buralara hakim olmuştur. Hazreti Osman zamanında Müslümanlar batıda Kuzey Afrika'ya kadar ulaşmışlar. Yani günümüzde Libya, Cezayir, Tunus kısımlarına fetihler gerçekleştirmişlerdir. Hazreti Osman zamanında Akdeniz bir Müslüman gölü haline dönüşecek. Zira Kıbrıs Hazreti Osman zamanında fethedilmiştir. Hazreti Osman zamanında Müslümanlar o dönemin en büyük gücü olan Bizans'ı Akdeniz'de mağlup etmişlerdir. Bizans ile gerçekleştirilen Zatü Sevari gazvesi ilk deniz zaferidir. Dolayısıyla Müslümanlar için en parlak dönem. Hazreti Osman dönemi aynı zamanda Müslümanlar için bir iç mücadele, iç rekabet, siyaset mücadelesinin gerçekleştiği bir döneme de tekabül eder ve belki çok uzun açıklamalar, izah isteyen kitabımızda da bunları özet olarak aktarmaya çalıştık. İç kargaşa ve halifenin Müslümanlar tarafından girişilen bir hareket neticesinde şehit edilmesi, Hazreti Osman sonrasında halife olan Hazreti Ali döneminde de bu iç kargaşa tarihçileri çok meşgul eden, Müslümanların zihinlerini meşgul eden ve Müslümanların iç savaşlarıyla geçmiş olan bir sürece Müslümanları sevk eder.
Profesör Doktor Adem Apak'a bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz. Kitap Saati programının yeni bölümünde görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.